Aslım Sayın Bey'in Beypınar köyündenim. yetmiş dörtte Kozan'a geldim. yetmiş dokuzdan beri de bu evin olduğu yerdeyim. Bu yurttayım yani. yetmiş dokuzdan beri. Mesleğim boyacılıktı. Boyacılık yaptım yıllarca. Daha sonra e, çocuğumuz iki bin on altıda şehit oldu. Fırat Kalkanı şehidi.
Ziya Özkozanoğlu.
Ziya Özkozanoğlu, evet.
Şehit babasısınız siz.
Şehit babasıyım ben. Bu şeyin, Ziya Özkozanoğlu'nun babasıyım. iki bin on altı Eylül'de Fırat Kalkanı e, C, harekatında, Fırat Kalkanı harekatında Cerablus Vuku köyünde şehit oldu bizim çocuğumuz.
Harekatında.
Her yılda şeyini okutuyoruz mevlidini, şehadetinin yıl dönümünde. Bu sene de aynı şeyi yapalım dedik.
Yine bir davetli topluluğu çağırdınız.
Evet, bir daha top, evet, hazırlıklar yapılıyor dışarıda.
Dışarıda hazırlıklar yapılıyor. Biz de bugün sizin ilk yıl yapmış olduğunuz e, odanızı, şehidimize ait odası, onun özel eşyalarının bulunduğu odasındayız.
Evet. Evet.
Bazı değişiklikler de yaptınız.
Evet, yaptık.
Onun e, anısına işte ehliyetinden elbisesine kadar, tesbihinden kupa bardaklarına kadar.
Her şeyine, evet. Çocukluk, çocukluk bilyalarına kadar e, burada. Benim bilyalarımı atma demişti bize. Onları bile atmadık biz. E, özel eşyaları işte. Burada giysileri var. Şöyle açayım istersen.
Evet.
Şöyle bu Suriye'de komutanları yaptırmış.
Görebiliyor musun?
Şu kendinin giysileri. Zaten tankçı olduğu için tulum elbise giyiyor. Şurada bir iki gömlek. Bunlar da şeyden çıkan elbiseleri.
Evet.
Çantadan çıkan elbiseleri.
Evet, bu sene dokuzuncu yıl dönümü sene-i devriyesi.
dokuzuncu yılındayız, evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun.
Ee, bu dışarıda da bir Kur'an-ı Kerim tilaveti okunacak.
Allah izin verirse, evet.
Allah'ım kabul eylesin Mustafa abi.
Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum. Bunu da başkanımız sizin odaya daha iyi yakışır diye
Atatürk'ü mü? Onu da çekelim, onu da gösterelim.
Atatürk'ü bize verdi. Sağ olsun. Onu da dün evvelsi gün bize Zeynep Hatun mu? İnönü'nün oradaki anaokulunun öğretmeni, müdürü hediye etmişti başkana.
Hmm.
Başkan da bize hediye etti.
Evet.
Biz
Şehidimize ait oda yaptınız. Evinizin bir köşesinde burası bir odası.
yaptık, evet, evet, evet.
Buraya her girişinizde bir duygu atmosferi oluyor.
Tabii ki her girişimde hüzünleniyorum. Şehidimin az önceki oğlanın çocuğu var, adını verdi, Fırat Ziya diye. O çocuk koşa koşa geliyor, ben de peşinden geliyorum. Buraya geldiği zaman böyle konuşamıyor, eliyle işaret ediyor. O beni çok duygulandırıyor. Biraz bazen gözyaşı döküyor, bazen hüzünleniyor. Bazen işte diyoruz ki ya bu adam kendini kurtardı, biz bize bakalım diyoruz. Zamanımız böyle geçiyor. Yani bir taraftan gurur duyuyoruz, bir taraftan hüzünleniyoruz.
Hüzünleniyorsun.
Bu iş kolay iş değil. yirmi altı yaşında delikanlı bir adam. on bir aylık evliydi. Çocuk yoktu.
تقولوا لمن يقتل في سبيل الله ولكن لا تشعرون. والأنفس والثمرات الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله.
Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Huzuruna geldik, divanına durduk, ellerimizi açıp sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Bizleri huzurundan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Hakkında kabul ve karin eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden, kasidelerden burada toplanmamıza vesile olan ve birkaç sene önce aramızdan ayrılan, şehit olan Ziya Özkozanoğlu kardeşimize de ya Rabbel Alemin, onun da ruhunu hediye ediyoruz. Sen vasıyla haberdar eyle ya Rabbi. Müminleri hesap gününde bağışla. Şüphesiz ki sen işten ve dualarımızı kabul edensin ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin dualarımızı kabul eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Şehitlerimize de ya Rabbel Alemin rahmet eyle. Makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
Atla. Lan.